Merhaba arkadaşlar. Ee, bu parçada wireless hakkında, wireless LAN'lar hakkında kısa bir bilgi veriyor olacağız. Ee, wireless çok ciddi anlamda genel kapsamı e, yoğun olan bir konu. Fakat C C N A eğitim içerisinde e, en azından sınavda geçen birkaç konuyla ilgili burada bir değinilmesi gereken başlıklar olduğunu düşündüğüm için burada kısa bir session bununla ilgili yapıyor olacağız. Wireless marketler trend analizi yapıldığı zaman, marketlerde trend analizi yapıldığı zaman işte P C'lerde fax, phone, cep telefonları, laptop, P D A gibi birçok cihazlarda çok fazla proses üretilen, e, yürütülen, birden fazla proses çalıştıran cihazlarda e, wireless kullanım amacının olduğunu ve işte amacına uygun kullanıldığında ciddi anlamda tasarruflar sağlandığını gözlemleyebilirsiniz. Bunun yanında işte voicemail'ler, e-mail'ler, işte instant messaging yazılımları, ofis kullanımları için, iş seyahatlerinde remote erişimler için, işte remote erişimlere bir şekilde erişim kazandırıp kullanıcıları network'ünüze kablo bağımlısı yapmadan herhangi bir yerden eriştirebilmek için kullandığımız yapılar biliyorsunuz. Kullanıcı sayısı, notebook ve desktop sayısı, e, bu biraz daha eski bir trend analizi yapıldığı için neredeyse yüzde ellilere gelmiş ama günümüzde masaüstü bilgisayarlar artık neredeyse yok denilecek kadar azaldı. Mevcutta olanlar sadece kullanıyor. Dizüstü bilgisayarlar rağbet görmekte. Dolayısıyla kablosuz erişim e, çok ciddi anlamda tabletler, cep telefonlarına kadar kaymış durumda. Notebooklar bile günümüzde e, market analizinde e, neredeyse yerlerini üçüncü, dördüncü sıraya kadar kaptırmış olacak ve gerileyecekler gibi görünüyor. Wireless LAN'larla LAN arasında ne fark var? Wireless kablosuz local area network, diğeri kablolu network. Wireless local area network'ler C S M A C D denilen bir mekanizma kullanıyor. Yani e, C S M A C D denilen mekanizmamız C A olan halini kullanıyor. Ne demek? Carrier Sense Multiple Access Collision Associate yerine kablolu networklerde Carrier Sense Multiple Access Collision Detection, yani half duplex çalışmalarda iletişim standartı olarak network'te A bilgisayarı B bilgisayarına herhangi bir data aktarmak istediğinde çift yönlü B bilgisayarda A'ya aktarmak istediğinde çakışma meydana geliyor. Hub, e, hub tabanlı networklerde, kablolu hub, hub tabanlı networklerde C S M A C de e, bunu bir şekilde algılayamıyordu ve trafiğin e, kesilmesini ya da bir şekilde trafiğin bekletilmesini sağlayamıyordu. İşte switchlere bu özellik dahil olduktan sonra full duplex çalışmaya olanak tanındı. Bunun aynısı kablolu networklerde olduğu çalışma prensibinin aynısı kablosuz networklerde bu standartla açıklanmıştır. Ee, kablolu networklerde fiziksel olarak kablolarda problem olmadığı sürece e, erişim sağlamak çok daha kolay. Kablosuz networklerde e, cihazın gürültüden dolayı ortamdaki sesten, ortamdaki elektriksel parazitten, ortamda yayın yapılan diğer yayın tiplerinden, ortamdaki manyetik alandan, birçok e, manyetik veya elektrik, elektronik konularından etkilenmesi söz konusu. E, dolayısıyla kablosuz networklerde problem çıkma olasılığı çok çok yüksek. E, yönetmesi de kurması da gerçekten e, kullanıcı ölçüne, ölçeğine göre zor olan bir konudur. Radyo frekansta transmisyon teknikleri işte yansıtma, absorbe etme ve parçalara bölme gibi birkaç farklı transmisyon tekniği var. Bunların çoğu kısa mesafede kullanılan ve uygulama alanı kısa mesafede olan teknikler. Kablosuz standartları organizasyonel olarak I T U R, I E E, Institute of Electrical and Electronic Engineers, yani Uluslararası Elektrik Elektronik Mühendisleri Odası'nın tarafından e, standartlar haline getirilmiştir. sekiz yüz iki on bir ile dokümante edilmiş wireless standartlarıdır. Wi-Fi Alliance endüstri, endüstride kullanılan e, birçok sertifika şey wireless ürünlerine verilen sertifikalarına genel ismi. Bu üç standart altında e, tanımlanan standartlar altında Wi-Fi sertifikasını e, ya da Wi-Fi yayınını güvenli kılmak ve uluslararası platformlarda dokümante etmek ve belli elektrik elektroniksel standartların içerisinde wireless şuradadır diyebilmek adına e, bütün düzenlemeleri yapan ortak üç kuruluş. I T U R ile I S M yayın bandında wireless yayını yapmak mümkün ki günümüzde bu şekilde çalışıyor. Şimdi e, ortalama iki nokta dört ila beş gigahertz arasında biz genelde son kullanıcı olarak endüstriyel değil de e, birçok işletmenin, birçok kurumun işini gören standart e, ve insan sağlığını tehdit etmeyecek medikalde de kullanılan I S M standartları var.
I S M endüstride e, medikal frekansında kullanıyor ve insanları çok ciddi anlamda radyasyona maruz bırakmadan e, kablosuz olarak iletişimin sağlanabileceği bir standart tipi. Lisans gerekmiyor. Uluslararası bir standart olduğu için cihazlarda da zaten e, radyasyon testine tabi tutulduğu için lisanslamaya veya herhangi bir ek denetime tabi tutulması söz konusu değil. E, ama normalde karasal yayın e, yapılacaksa e, ya da bir şekilde ticari amaç kar güdülüyorsa, e, örneğin radyo istasyonları gibi, o zaman bu yayın tipini lisanslamak gerekiyor olur. sekiz yüz iki on bir B, on bir A, on bir G diye üç tip sekiz yüz iki on bir standardı var. B iki nokta dört gigahertz, A beş gigahertz, G iki nokta dört gigahertz çalışıyor. Bir de sekiz yüz iki on bir N'imiz var. O da beş gigahertz ve iki nokta dört gigahertz desteği var. Her ikisini de çalıştırabiliyor. O da her ikisini çalıştırabiliyor dediğimiz gibi. Ee, kanal sayısı bunda üç adet B'de, A'da yirmi üç adete kadar çıkıyor. G'de üç tane, e, N'de de yirmi üçe kadar yine desteği söz konusu. Bu kanal yayın yapma şeklinizi değiştirebilir. Yani her bir kanaldan, e, ayrı ayrı yayın yapıp ayrı ayrı S S I D'leri paylaşabilirsiniz. S S I D konusuna geleceğim. Transmisyon yani yayını iletim tekniği, e, on bir A'da O F D M, B'de ise D S S S kullanılıyor. G'de her ikisi kullanılıyor. on bir N'de de aynı şekilde her ikisi kullanılıyor. Transmisyon çok ciddi ve detaylı bir konu. Ee, yani arzu ederseniz bu konuya ayrıca D S S S ve O F D M'e kısaca bir bakıp, e, temel bilgi sahibi olmanızı tavsiye ederim. Ama dediğim gibi çok ciddi anlamda wireless bambaşka bir konu. Bununla ilgili detaya, e, ilgi duyduğunuz takdirde derinleştirmek sizin elinizde olduğunu düşünüyorum. Datanın aktarım oranı on bir B'de maksimum on bir megabit per second, on bir A'da elli dört megabit per second'lara kadar çıkıyor. G'de ise ikisini de toplayıp ara aktarım oranlarıyla birlikte, e, her ikisinin de maksimum elli dört megabitlere çıkması söz konusu. sekiz yüz iki on bir N'lerle birlikte, e, üç yüz megabit per second'lara kadar son kullanıcı tarafında wireless LAN design'ında kullanmamız mümkün. Wi-Fi sertifikası birçok cihazınızın, e, kablosuz, e, cihazınızın hemen alt tarafında bataryanın, e, yanlarında bir yerlerde Wi-Fi sertifikası, bunun bir küçültülmüş halini görmeniz söz konusu. E, bu cihazlar bir takım testlere tabi tutulduktan sonra sekiz yüz iki on bir A, B, G ve N standardını destekliyor. E, bunlarla ilgili çalışmasıyla alakalı hiçbir sorun yok.
Bu yayın frekansında çalışıyor. Bu yayın tipini, bu transmisyon tiplerini kullanıyor ve insan sağlığına karşı hiçbir olumsuz tehdit içermediğine dair e, uluslararası kabul görmüş bir sertifika tipi. Bunları da cihazların üzerinde e, okuyup görmeniz mümkün. Bu bilgilerin ışığında e, kablosuz ağlarla ilgili LAN ve wireless LAN kıyaslaması yaptık. Kablosuz olanlarda C S M A C A, Carrier Sense Multiple Access Collision Associate, LAN'larda ise Carrier Sense Multiple Access Collision Detect olduğunu, Collision Detection olduğunu konuştuk. Ee, kablosuz uygulamaların, kablosuz networklerin öneminden, e, günümüzde kullanım alanlarından bahsettik. sekiz yüz iki on bir standartlarıyla e, Uluslararası Elektrik ve Elektronik Mühendisleriyle Enstitüsü sayesinde bu standartların atandığından bahsettik. sekiz yüz iki on bir A, B, G ve N hakkında temel bilgiler verdik. Aktarım oranları, çalışma frekansları, kullandıkları transmisyon tipleri gibi e, kanalları ile ilgili de kullandığı yayın kanalları ile ilgili de detaylı bilgi mutlaka araştırıp öğrenmenizde fayda vardır diye e, bunu da hatırlatman, hatırlatmadan geçemiyorum. E, İTÜ R ile birlikte I S M yayın bandında çalışma frekansında çalışıldığını, e, bununla birlikte wireless tarafında bir sertifikasyon olduğunu, bu sertifikasyon tarafında sertifikasyon içeriğinin radyo frekansı, insan sağlığını tehdit etmemesi, e, I S M yayın bandında O F D M, D S S S gibi transmisyon tekniklerinin kullanıldığı, sekiz yüz iki on bir standartlarıyla bunun, e, özdeşleştirildiği tarzında, e, birçok wireless ile ilgili konuda, e, standart sertifika haline getirilmiş ve wireless yayını alan veya yapabilen, bir şekilde faydalanabilen bütün kullanıcılar için, device'lardan bahsediyoruz tabii ki. Bütün cihazlar için, device'lar için, e, belli standartlar ölçeğinde global olarak bu bilgiler paylaşılmıştır. Ve bununla ilgili de hemen hemen bütün cihazlarınızın alt tarafında genelde bataryada, cep telefonlarındaysa, e, bu farklı şekilde ifade ediliyor ama yine bataryayı çıkarttığınız zaman içerisinde küçük bandroller şeklinde, e, yapıştırılmış bandrollerle bu standartlar sertifika olarak, e, birçok mercide kendine kabul görmüştür.
Bu konuyla birlikte wireless ile ilgili ilk girişimizi yapmış oluyoruz. E, ufak bir konumuz daha olacak wireless yayın tipleriyle alakalı. Onlardan wireless ile ilgili session'ımız sonlanmış olacak. E, bir sonraki wireless session'ında en azından C C N A sertifikasyonu için takip etmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Teşekkürler.